Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Barış Arduç, karıma benzemesi benim için müthiş bir şey. Barış Arduç, bebek kime benziyor sorusu üzerine Güpse Özay'a aşkını ilan ederek çok değişiyor. Bir görüp aynı babası diyoruz, aynı gün başka bir geliyor, aynı annesi diyoruz. Karıma aşığım, karıma benzemesi benim için müthiş bir şey. Sağlığı yerinde olsun, bahtları güzel olsun, başka bir şey istemem demişti.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.